Merhaba arkadaşlar, bir ürün tanıtımı ve kutu açılımıyla daha birlikteyiz. Bugün tanıtacağım ürün Showmax Partner H D e, uydu alıcısı arkadaşlar. Bu ürünün tanıtımını yapacağım. E, şimdi bu ürünü kurmadığım için bazen kızan arkadaşlar oluyor. Ancak ben de televizyon yok arkadaşlar. Dolayısıyla ben yalnızca bu ürünün kutu açılımını yapacağım. Üründe neler var, tavsiye eder miyiz? Bununla ilgili size bilgiler vereceğim. Ürünümüz H D uydu alıcıdır. Showmax markasının süper hızlı kanal geçişi, firmanın reklamı buymuş arkadaşlar. üç, üç D dört K desteklemiyor. Gördüğünüz gibi dört bin kanal var. Kullanıcı dostu, iki yıl garantili bir ürün arkadaşlar. Şimdi ürünümüzü inceleyelim. Ben ürünün kutusu içerisinden çıkanlardan size bahsedeceğim. Ve ürünlerin üzerinde içerisinde ne, ne varsa bunlardan size bahsedeceğim arkadaşlar. İthalatçı firma ECHOSAT'mış. Dijital uydu alıcısı kullanma kılavuzu. Bir tarafı ise garanti belgesi. Burada bakın üretici firmanın e, kaşesi, imzası bulunmaktadır. Bakım, montaj vesaire bunlarla ilgili bilgi bulunmaktadır. Garanti şartları yazmaktadır. Bunu bir kenara bırakıyorum. Ve kullanma kılavuzu var arkadaşlar. Ürünü nasıl kullanacaksınız, nasıl kuracaksınız, bununla ilgili bilgileri ise bu Türkçe yazılı kullanma kılavuzundan öğrenebilirsiniz. Kumanda üzerinde e, yazan tuşların, tuşların altında yazan hangi düğme hangi ne işe yarıyor? Bakın burada kumanda ile ilgili otuz iki tane açıklama var. Kumandalarında hangisinden hangi modu alacaksınız gibi, nereden geçişleri nasıl yapacağız, bunlarla ilgili bilgiler var arkadaşlar. Bunlardan da bahsetmiş olalım. Ve diğer teknik özellikler, detaylı bilgiler vesaire hepsi burada var. Videoyu çok uzun tutmayacağım. Dediğim gibi maksadım ürünün kutu açılımını yapmak. Sizler de satın almadan önce e, satın almaya karar veren arkadaşlar emin olmak istiyor bazı şeylerden. Bu özellikle şu gözü soruyorlar. Mesela bu göz şu biraz onun uzunu var. dört haneli numaratör öyle mi diye. Hayır arkadaşlar, böyle bakın yuvarlak bir göz. Klasik yuvarlak göz. Mikro girişli şöyle yuvarlak numaratör arkadaşlar. Numaratörü bu şekilde. Bunu da bir kenara bıraktım. Bir adet güç kaynağı çıktı. Bir adet güç kaynağı adaptörümüz var. Adaptörümüz on iki volt bir amperlik bir adaptör arkadaşlar. Başka bir cihazda kullanmayın. Bu adaptör bu ürünün cihazıdır. Farklı cihazlarda kullanırsanız cihazın voltajıyla denk düşmezse yakabilirsiniz. Ona dikkat edin. Bu ürünün e, adaptörü, kablosu da yaklaşık bir metredir. Bunun da bilgisini verelim. Bir adet çift uçlu H D M I kablosu çıktı arkadaşlar. Bakın uçlar altın renginde değil, sarı değil yani. Şöyle gördüğünüz gibi Bunu da tekrar kapatalım. Bu da kapakları arkadaşlar. Bunu da kenara koydum. Şu ise e, herhangi bir yere montaj yapmak için bir aparat arkadaşlar. E, montaj aparatı ve de bu da onun karşılığındaki e, sünger yapıştırıcısı üç M bandı arkadaşlar. Bu da kumandamız arkadaşlar. Evet, kumanda bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Bu da poşetli geliyor. Evet, kutu içerisinden bazen bu uydu alıcılar, e, uydu alıcı firmaları e, kutunun içerisine iki adet de ince kalem pil koyuyorlar ki kumanda pili dediğimiz A A A pillerden, ama bu kutudan herhangi bir pil çıkmadı. Onun da bilgisini vereyim. Satın alacak olan arkadaşlar buna dikkat etsinler. Ve gördüğünüz gibi etiketin sökülmesi halinde cihaz garanti kapsamında kalır diyor. Hangi etiketten? Bu etiketten mi bahsediyor? Şundan mı bahsediyor? Sanırım şundan bahsediyor. Bundan değildir. Biz yine de şunu şöyle kapatalım. Evet, cihazımız bu şekilde. Cihazın üzerinde iki adet U S B girişi var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi U S B girişi iki adet. Bir adet R S iki yüz otuz iki girişi var arkadaşlar. Anten girişi L N B buraya takabilirsiniz. L N B. Burada güç kaynağı giriş yeri burası. D C in on iki volt giriş yeri burası. Şu diğeri de L E D göz e, numaratörü buraya takacaksınız. A V giriş yeri var. H D M I girişi olmak üzere. Ürün bu şekilde kibar, ince bir ürün. Hatta bir bakalım ölçülerine de. Şöyle uzunluk on bir santimetre, genişlik altı buçuk santimetre, yükseklik ise bir buçuk santimetre yüksekliğinde, e, dijital uydu alıcı. Bunları tekrar paketine koyuyorum çünkü herhangi bir kurulum yapmayacağım. Merak ettikleriniz varsa siz de satın almadan önce gözünüzle e, görün diye. Bazı satıcılar e, ürünü bu olarak gönderiyor ama farklı bir ürünün fotoğrafını koyuyorlar. Siz de o ürün zannedip satın alıyorsunuz ama bir bakıyorsunuz ki aa, bu fotoğraftaki ürün değilmiş gibi. Dolayısıyla bu videoları da bir nebze bu sebeple çekmekteyim. E, kurulumla ilgili e, şu anda kurulum yapacak fırsatım, e, imkanım yok arkadaşlar. Bunun için kusura bakmayın. Sadece ürünün kutusunun açılımını yaptım. Ürün içerisinde neler var bunlardan bahsettim. Tavsiye eder miyim? E, orta segmentteki e, uydu alıcılar için ideal bir uydu alıcı diyebilirim. Fiyat performans ürünü yaklaşık doksan yüz lira bir fiyatı var. Tavsiye ederim. Uydu alıcı ihtiyacınız varsa iki yıl garantisi varmış. Ee, Türk malıymış. Made in Turkey yazıyor. Türk malı. H D M I girişli, play pause özellikli ve diğer özelliklerini şuradan da bak, bakın gösterelim. Teknik özellikler. dört bin kanal kaydedebilme özelliği, TürkSat kanal güncelleme sistemi, yanlış yazılım atılması durumunda kendisini koruyabilen Flash bellek, merkezi sistemlere mükemmel uyumda çalışabilme, altyazı desteği, teletext desteği, kullanıcı dostu kolay ve kullanışlı menü dizaynı, düşük enerji tüketimi, ee, ondan sonra gerçek renkli O S D, elektronik program rehberi, gelişmiş kilit sistemleri, kurulum, ayar, kanal düzenleme kilitleri ve burada iki adet U S B girişi, bunlardan zaten bahsetmiştim. sekiz adet favori listesi düzenleyebilme imkanı veriyor. on adet menü dil seçeneği varmış ki zaten Türk malı olduğu için Türkçe dil desteği de var arkadaşlar. Hepsini tek tek okuyup sizin de vaktinizi almak istemiyorum. Ee, genel özelliklerinden bahsedecek olursak güzel, kullanışlı bir ürün. E, denemekte fayda var. Ürün linkini de videonun açıklamalar kısmına eklerim. Linke tıklayarak bu ürüne ulaşabilirsiniz. Kullanıcıların yorumlarını okuyabilirsiniz. E, veya satın alabilirsiniz. E, bu size kalmış arkadaşlar. E, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yine şununla ilgili son bir bilgi daha vereyim. Ben burada henüz bir kurulum yapmadığı için, yapmadığım için sizin teknik sorularınıza cevap veremeyebilirim. Dolayısıyla bu firmayı e, arayabilirsiniz. Bu firmanın e, iletişim bilgilerini de e, videonun açıklamalarına eklerim arkadaşlar. Oradan ulaşabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler dilerim.